Le Pen'in mutlak çoğunluğu almakta zorlandığı ilk tur Fransa seçimleri sonrası Euro ve Avrupa vadelilerinde yükselişle haftaya başlıyoruz. Avrupa'nın ikinci büyük ülkesinde radikal politika değişikliği endişesi azalmış gözüküyor. Amerikan hisseleri beklentilerden sınırlı düşük gelen P C E verisine rağmen teknoloji hisselerindeki satışlarla geriledi. Geçtiğimiz haftalarda Nvidia ile başlayan satış dalgası diğer büyük teknoloji hisselerine yayıldı. Amazon, Apple, Google, Meta ve Microsoft sert değer kaybeden muhteşem yedi hisseleri. Tahvil piyasası güçlü gelen Avustralya ve Kanada enflasyonu sonrası satıcılı bir seyir izliyor. Haziran ayı genelinde değer kazanan uzun vadeli tahviller satış dalgasında başı çekiyor. Borsa İstanbul, gri listeden çıkış haberini kar satışı için fırsat olarak kullandı. Merkez Bankası'nın swap limitlerini düşürerek Türk lirası likiditeyi baskılaması banka hisselerinde satışın daha sert olmasına neden oldu. Türk lirası gri liste haberi ve swap önlemleriyle gelişmekte olan ülke paralarından pozitif ayrışıyor. Haber sonrası dolar ve euro Türk lirasına karşı yüzde sıfır nokta iki ve yüzde sıfır nokta dört değer kaybetti. Son dönemdeki güçlü değer artışına rağmen Türk lirasında pozitif görüşümüzü koruyoruz. Amerika ve Avrupa vadelileri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Ancak piyasanın yönünü bankaların tepkisi belirleyecek. Swaplara getirilen sınırlama, Türk lirasına erişimi sınırlayan ve mevduat faizleri üzerinde yukarı yönlü baskı yapacak bir gelişme. Endeks için destek ve direnç seviyeleri on bin beş yüz seksen ve on bin sekiz yüz. Sistem iletim hizmetlerine yapılan zam sonrası elektrik üreticilerinde sınırlı satış baskısı bekliyoruz. Oyak Çimento'yu doksan iki lira hedef fiyat, yüzde kırk yedi artış potansiyeli ve al önerisiyle araştırma kapsamına aldık. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler Alarko, Anadolu Grubu Holding, Doğan Holding, Sabancı Holding ve Şişecam. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.